Oo, Sante.
<laughs> O da geldi.
Ya bence çok iyi bir cevap bu. Hem istedikleri tankı hem damage atabiliyor.
Bence de.
Yani önde duruyor. Daha ne yapsın Biçer?
Kesinlikle ve o Sejuani Renekton ikilisine de üst tarafta iyi bir cevap. Yani kule altıları veya gank potansiyelinde Sante bence rahat bir şekilde kaçabilir. Yani şampiyonlara bakıyorum. Yani
Yani bence bu oyun Nidalee iyi oynarsa Beşiktaş kazanabilir.
evet.
Ama Nidalee çok geri düşerse ben Misa'nın kazanacağını düşünüyorum.
Ya şey ama yani Nasır oyunu gibi. Yani Nidalee ayağı çok rahat kayabilir çünkü çok fazla kitle kontrol var.
Evet.
Yani Sejuani, Renekton, Nautilus yani iki taraf da güzel ama şunu söylemek istiyorum. Misa gene istediğini aldı.
Bence de. Misa şu an halen memnun.
Misa gene istediğini aldı ama drafta baktığımızda seçim yasaklamaya Beşiktaş'ın alt koridoru daha öncelikli. En azından erken oyun için.
Evet, Varus'la beraber.
Evet.
Eğer Nidalee bu tempoyla oynayabilirse ve kartopu etkisi yaratırsa bence Beşiktaş.
Ama Varus'un da oyununa bakıyor tabii. Az önce gördük, bir tane ulti ile birlikte koridorun bütün gidişatını değiştirmişti. Yine benzerinin olma ihtimali de mümkün.
Mercy ve Nakyung eşleşmesi de izlemesi ilginç bir diğer eşleşme. Çünkü iki tarafında çok agresif oynamayı sevdiğini biliyoruz ve bunun bir örneğini de <laughs> izliyoruz şu an. Geri dönüş hasarını Mercy bırakıyor Nakyung'un üzerine, birebir de güzel bir çem burada çalım geldi Nakyung'dan birebir pozisyonda Mercy.
Daha gizemli atışı döndü.
Canı az gizemli atışı Kaan birebir de.
<laughs> Mercy aldı mı? Yok, hayır.
Beni duymuşçasına bir takas burada.
Nakyung'a gitti.
Agresif dedim. Bu kadar agresif işte. Mercy ve Nakyung. Sıfır geri vites. Bir çift denemesi Farfetch'ten güzel yakaladı Padilla'yı. Dejanok'la karşılık veriyor hemen Kaori.
3 ve 2 bu arada koridora. Yani Kireas'ın orada olduğunu da biliyorlar. Ama ona rağmen güçlerinin çok farkında Padilla ve Kaori ikilisi.
Bıraktı Luana'nın üzerine. Minyonlar da istediği vaziyette. Üst koridor eşleşmesinde. Padilla üçlü çalının görüşünü temizledi. Kireas buraya yakın. Şöyle bir ejdere yöneldi. Farfetch bir çipa denemesi geldi. Kireas da buraya yakın. Holyphoenix şöyle bir hasar bıraktı. Padilla atında yeni bir yerine sabitledi. Nautilus kötü pozisyonda kalabilir Farfetch. Kireas buraya yetişti. Düşmedi Farfetch. Şimdi almayı başarıyor. Padilla karşılıklı olarak skor takasları burada. Destekleri takasladılar. Devam ediyor Misa Esports. Kireas'ı da burada rakibe vermiş oldular. Totalde 3'e 2'lik bir skor durumu söz konusu Beşiktaş.
Ben de seviyorum.
Sen zırt deşmelisin.
Yok yok, ben de seviyorum ama zırh deşme daha kuvvetli genel toplamda. Bunu oynaması daha çok yetenek gerektiriyor bir kere abi.
Bir deneme gelecek. Musibet zinciri tutma. Doğrudan çıpa geldi. Kireas buraya drift atarak geldi. Buzlaps'ın çok iyi kullandı. Padilla skoru burada Holy Phoenix'in hanesine yazılacak. Tokyo drift yaparak gelen Kireas'ın buzul hapsi burada işleri değiştirdi. Padilla denedi. Musibet zincirini tutmaması birazcık haber değeri taşıdı bu pozisyonda. Ne dersin?
Musibet zinciri kaçtığı anda geri çıkmak lazımdı sanki ya. O biraz ekstra zorlama oldu. Ki orada kitle kontrol zincirinde tutturamazsanız Nidalee'nin de yapabileceği çok bir şey kalmıyor. Bir de minyonlar vardı zaten, mızrağını da kullanamadı Nidalee. Rahat rahat.
Tayfun, Mercy güzel yana adım. Orta koridorda her baktığımızda Nakyung ve Mercy'nin canı hep yarı can dolaylarında. Hiç, yani 11 dakikadır hiç dolu can görmedim.
Üzerlerinde de sürekli bir iksir aktif.
Evet.
Manalar bitiyor. Yine Mercy'nin mana değeri çok az. Nakyung da darlamaya devam ediyor. Kuleden bir hasar alacak o da. Minyonları temizlediği için Mercy.
Yok ama ortada çok düello döndüğü için sürekli orayı görüyorduk. Bu arada yükleri de alacak Tayfun.
3'e 3 olacak onlar.
3'e 3 olacak senin de söylediğin gibi.
Kireas da o çok istediği bulut ejderini aldı. İlk dakikalardan beri hep olay oluyor ejder etrafında. Alamette öncelik elde ediyor Misa.
Bu alamette savaşmak isteyecek mi Beşiktaş emin değilim ama. Şimdi Hun buraya yaklaştı görüşü almak adına.
Vazgeçti Misa.
Misa da ittirme avantajını alamadığı için tabii üstte.
Padilla biraz pozisyonda mı diye bakıyorum da oradan buzlu hapsi geldi. Çıpa da tuttu. Güzel bir kitle kontrol zinciri. İsabet dalgası arka tarafta Kaori'yi dürtmüş olacak. Padilla skorunu almayı başardı Misa. İki pozisyondur. Rally güzel yakalıyor Misa. İlk önce buzul hapsi. Sonra Nautilus'un kitle kontrol zinciri. Derin darbeyi de kullandılar burada. Şimdi Farfetch kötü pozisyonda kalabilir aynı şekilde.
Farfetch. Üf!
Hasara bakar mısın Nakyung? Sıçra atmak durumunda kaldı. Farfetch yine az canla kaçıyor. Dün hatırlarsın dayı.
Ay!
O roket tutsa
Neredeyse tutuyordu. Ama alameti aldılar yani bu hamle sayesinde. Farfetch'in yakalanması sebebiyle.
Beşiktaş evet. Skor alamasa da.
Tayfun sanıyorum ki o güçlendirilmiş atlamasını yapamadı sıçrayı kullanmış olmasına rağmen. Farfetch o menzilden çıktı bir şekilde. Yoksa skoru veriyordu Tayfun yanına gidebilse. Ama yine skor vermiş olmasına rağmen alameti alacaklar. Fakat karşılığında da ilk kuleyi kaybetmiş oluyor Beşiktaş. Altın farkı kapandı. O bahsettiğimiz altın farkı ortadan kalktı.
Bu arada biz o pitin etrafındaki savaşı izlerken Kaori musibet zincirini Holy Phoenix'in üzerinde kullanmış. Holy Phoenix de arındırını kullanmış. Onu da belirtelim. Çünkü biz tam o pit etrafındaki savaşı izliyorduk.
Yine başı belada.
Kireas ile bir dönemi yalnız çok fazla hasar aldı. Padilla 3 kişiye Mind Fırtınayı tutturmuş olsa da hasar yetmeyecek gibi düşüyor Padilla. Üzerine tutuştur hasarları. Holy Phoenix aldı buraya. Hun geldi.
Geldi geldi yaratık.
Farfetch'i aradan çıkarttı doğrudan. Hodri meydanı kullanıp Entofo darbeleri kimse isabet etmeyecek. Birebir bir takas. Destekler takaslandı. Bu pozisyonda Luana doğrudan rakip içerisine girdi. Ultiyle kullandı. Ezik katiliyle 3 kişiye birden epey hasar verdi. Kule altında savaş devam ediyor. İlk önce Kaori'yi düşürecekler. Hun çok az canlı uzaklaşmış olsa burada Tayfun'u da alıyor. Holy Phoenix 6-0-0 pozisyona geldi.
Tam bir Misa maçı ya. <laughs>
Yine dünün bir benzeri. Yine ikişer takas. 2 skor alıyor çıkıyor Misa. 2 skor alıyor çıkıyor Misa. Diğer tarafta bir kule daha aldı Misa.
Şu anda haritada üstünlüğünü net hissettiriyor Misa ya. Sürekli olarak boşluk buluyorlar. Az önce hatırlarsan
Az önce Nakyung'un sıçrasını almışlardı hatırlarsan. Deneyebilir buraya Farfetch ve Kireas.
Kutup saldırısı Çupa doğrudan holyphoenix olay yerine geldi ultisiyle beraber. Skor Farfetch'te kalıyor. Derin darbeyi kule altındaki Padilla'ya kullandılar ama devam etmeyecekler. Tayfun ejderi alırken Misa bir skor artı kuleyi daha hanesine yazdırıyor. Dakika 20'ye gelirken yine kırılgan karakterlere karşı iyi.
Savaşta çok iş yapıyor bir kere. 3 saniyede bir onu kullanıyorsun. Sürekli olarak 5 vuruş tetikleniyor. Hani sadece dürtme olarak bakmamak lazım ona. Ekstra düzenli hasar da sağlıyor aslında Kai'Sa'ya. Bir tarafta yan koridora gitmiyor. Yan koridordan bir şey zorlamıyor. Bir taraf itiyor, diğer taraf karşılıyor. Bir taraf itiyor, diğer taraf karşılıyor.
Bir sıçra Çupa denemesi tutmadı. Duvara gitti Farfetch. Çupa ile beraber. İşlik topu. Orada kayacılığı da aldı mı? Küçüğünü.
Bir tane küçük aldık.
Evet, isabet diye gördüm.
Bu arada Zhonya'nın küçük parçası gelmiş. Maceracının pazu bende.
Peki Pazu bandı mı, Pazu bendi mi?
Pazu bende olması lazım.
Tamam, teşekkürler. Bir çupa denemesi burada Padilla'nın üzerinde doğrudan buz hapsine geldi. Padilla her şeyi tankladı. Bir de derin darbe kullandı Farfetch. Padilla yerden çıkarttılar. Yalnız Nakyung iyi dürtüyor. Musibet zinciri tutmadı. Ön tarafta Hun. 3 kişinin arasına girdi. Sejuani pasifiyle sabitlendi. Farfetch'i kovalıyor Hun. Diğer tarafta dürtülen isimler var. Doğrudan holyphoenix ultiyi kullanıp Kaori infaz etmeyi başardı. 2'ye 1 takas. Bir işlik topu da Nakyung'a. Farfetch skorunu her ne kadar çıkartsa da Hun, Kaori'ye Padilla düştü ve Misa Esports Kabasakal. Baron'da mutlak hakim. Pozisyonda avantajlılar. Orada bir pusu var. Bunu görüyorlar. Bir iş topu daha bunun üzerine riske atmak istemediler. Çünkü 2'ye 1 takas da olsa kalan oyuncular hayattaydı Beşiktaş'ın. Mercy'den bir isabet dalgası şöyle bir tuttu Beşiktaş oyuncularını. Orta tarafta bir arama döndü. Şu an vadede dakika 30'a gelirken Misa Beşiktaş karşılaşması. Misa Esports Kabasakal yine Baron'da bekliyor. Bir işlik topu kimseye isabet etmedi. Kireas bir ulti pozisyonu arıyor gibi. Dayı Farfetch şöyle bir önde. Ön tarafta yakalanan bir isim var yine Hun. Doğrudan üzerine gittiler. Derin darbeyi kullandı. Ksan tanklamaya devam ediyor. Arka tarafta Luan çok iyi pozisyonda yalnız. Buz hapsini kullandı. İlk skor alan Beşiktaş oldu. Sejuani'yi düşürdüler. Devamında Padi'yi düşürdüler. 2'ye 1. Beşiktaş avantajlı burada. holyphoenix arka tarafta ultiyi kullanıyor.
Çok araya girdi.
2'ye 2. İki nişancı düştü Beşiktaş. <laughs> Katliam yapıyor burada. 3'te 3 yapan bir Kaori var. Dar alanı çok iyi oynadılar. Misa Esports Kabasakal fazlasını istedi.
İnanılmaz ya.
Derin darbe kullanımı K'Sante'ye çok mantıklı gözükmedi bu savaşta. Dayı ne dersin?
Ya hiç gereği olmayan bir savaş gördük.
Hemen ışından geliyor, deneyecekler.
Burada ikili olarak almaya çalışacaklar. Tayfun'un hasarı Rich Puan'la birlikte yeter mi diye düşünüyorum.
İyi gözüküyor bu arada.
Yeteri kadar vuruyor ama Luana gelecek. Luana'nın ışınlanı var.
Biraz uzun sürecek diyorsun.
Diğer tarafta bakıyorum, Nakyung'un ışınlanı var.
Kireas doğdu, Farfetch doğdu.
Biraz uzun sürecek, alabilecekler mi emin değilim. Buraya direkt koşuyor çünkü rakipleri.
10 saniye var ışından.
Biraz riskli bir karar ama ucu ucuna yetecek gibi duruyor ya. Ucu ucuna alacaklar gibi duruyor.
Beşiktaş altında öne geçti bu savaşla beraber.
Altında öne geçti. Bir de bu Baron'u alırlarsa artık o.
Geliyor ışından. 3000. Kireas yetişti.
Bitti bitti Baron.
Kim çarp atacak?
Bitti.
Farfetch geldi buraya. Doğrudan rakibi kitle kontrol zincire soktu. 500 can çarpı atmayı başardı.
Bitti.
Işınlanlar gelmeye devam ediyor. Ön tarafta tanklayan bir Hun var. K'Sante ile beraber. Natyun buraya yetişse de K'Sante'yi feda etmek durumunda kalacak gibi Beşiktaş Baron'u aldı.
Yani Baron'u aldı.
Açıkçası
Zaman kazandı kendine. Semavi muhalefet. Evet. Bu eşya aktifken çok tanklaşıyor o eşyaya sahip isimler. Tabii ilk hasar geldikten sonra bir süre sonra o tanklığı kaybediyor.
Hun'u şöyle bir tuttular ama Nidalee varken canları da fullüyor. Yani Hun'un canını da fulllediği için, doldurduğu için uzayan takaslarda Nidalee bir Soraka gibi.
Eyvah.
Yansıtça liderine geldi. Ön tarafta Musibet zincirinde kullandılar. Buzlu defansif kullanmak durumunda kaldı. Farfetch yine düşmedi. Diğer tarafta Hun. Luana ultisi kullan.
Deşenok!
Deşenok'la beraber Farfetch'i düşürmeyi başarıyor Beşiktaş. Holyphoenix geriye doğru dürte dürte uzaklaştı. Farfetch skorunu aldı Beşiktaş.
Ama Baron tehlikeli ne olursa olsun. Ezreal ve Kai'Sa'nın olduğu yerde.
Dürte dürte çok can sıkabilir ki görüyoruz daha başlamadan.
Evet.
Beşiktaş Baron'a başlama kararı aldı dayı.
Ya çok hızlı alırlar. Buraya hemen gelmesi lazım.
Işından geliyor. Misa buna izin vermek istemiyor gibi.
Işından da geliyor.
Bir işlik topu da ön tarafta Kireas tutmaya çalışıyorlar. 100 can da almayı başardı Beşiktaş.
Giremedi.
İlk önce Kireas'a odaklanacak. Sejuani düştü. Baron'da düşürdüler. Mercy ultiyle beraber şöyle bir dürttü Beşiktaş'ı. Bir işlik topu daha gelecek. Hune'a tuttu. Oraya oynamak istiyor mu diye bakıyorum Misa. Beşiktaş Baron'u alıp uzaklaşacak.
Üst taraf diğer tarafı itiyor yani. Kötü bir kuşatma ayarlaması bu.
Bir buzlu hapsi kullanımı Hun tankladı orada ultiyi.
Tamamen minyonları tutma amaçlı ya bu.
Bir işlik topu tutmadı. Mızrak yarı can tek attı Tayfun!
<laughs>
Tek attı Holy Phoenix'e 60 saniye yok bu Kaysa. Bu hasar ne dayı? Tamam yükleri biriktirdi. Mecai yüklerini Karamührü ama
Yükler de yeni doldu bu arada yani. 13'e yeni çıktı.
evet yani
Önemi yok abi. Lich Bane artı o mızrak tuttu mu ekstra gelen hasar.
Altı inhibitöre vurmaya başladı Beşiktaş eSports.
Her şeyi duruyordu Oli'nin.
Kaysa yok. Burayı nasıl savunacak Misa? İki kişi zıplatmayı başardı. İyi. İYZ ultisi kule altında Padi'ye yakalandı. Yalnız Mighty Fırtına iki kişiye birden Corki ile beraber eridi bitti. Kül oldu Nautilus ve Sejuani. Sadece Mercy ve Luana hayatta. Düzeltiyorum, Luana hayatta değil. Sadece Mercy hayatta. Luana ben bu cümleyi kurarken düştü. Dakika 42. Misa Esports kaba sakal. Mercy kaydamayı başardı. Padi'yi düşürse de dakika 42'de Beşiktaş.
<laughs>
Dün Kaori'nin yaptığı röportajın altını dolduran bir galibiyet aldı. Biz belki kötü başladık lige ama iyi gideceğiz. Playoff'a geliyoruz dedi.
Yani
Biz maçın erken aşamasında ne yapıyorduk hatırlıyor musun? Beşiktaş işte Nasır'la maçı var. Kaybederse ne olur, kazanırsa ne olur hesap yapıyorduk.
ama oraya gelmişti durum.
Oraya gelmişti. İki hata Beşiktaş'tan iyi iki takım savaşı.